Galiba. Sanki de yok. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Lan öldür onu. Lan bu nasıl gol? Amına koy. Ramos gibi de bağırdım öldür onu diye de. Orospu çocuğu müthiş yetenekli orospu. Burada Ramos bağırıyor. Öldür onu! Öldür onu! Bu arada gerçekten dakika birde gol yedik ama. Kenan Karaman, Kenan Karaman, Kenan Karaman, Kenan, Kenan. Gerçek. Ananı sikeyim. Çok tehlikeli. Kenan Karaman, Kenan. Kenan, Kenan'dan Kenan'a. Koopmeiners orospu derken Yusuf Kenan Karaman. Harbiden yani Dream kadroyu Yusuf Kenan Karaman. Yusuf, Yusuf. Aa! Ananı sikeyim. Kenan ne yapıyorsun? Öldür onu. Az kalsın yar. Kenan Karaman, Wijnaldum. Kenan. Hocam Allah çarpsın. Sarı mı vereceksin? Lan dünkü maçı yaşıyorum, ne oluyor ama? Çağlar Kenan Karaman sarı yedi lan. Ne kırmızısı hocam? Sü! Kenan Karaman, Kenan Karaman, Kenan Karaman. Kenan Karaman, Kenan Karaman, Kenan Karaman. Kenan! Kenan! Thanks. Kenan Karaman karşısında Kenan Karaman onu yine kesiyor. Kenan Karaman bugün çok iyi. <laughs>